Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepinize sağlıklı, mutlu bir gün diliyorum. Uzunca süredir video çekemedim. İşlerimin yoğunluğundan dolayı. Gruptan arkadaşlar biliyorlar. Buradan da açıklayayım. Biliyorsunuz benim bir mühendislik şirketim var. O, o şirketin işleri dahilinde, o şirketin bünyesinde birkaç işe biz teklif veriyoruz. İhaleye giriyoruz daha doğrusu. Onun telaşı var. İşte tekliflerin alınması, değerlendirilmesi, işte optimum şeylerin yakalanması vesaire. Onun üzerine çalışıyoruz. Bundan dolayı da mining'den biraz uzak kaldım. Sebebi bu. Video çekemememin sebebi bu. Peki havuz ne oldu? Maille soruyorsunuz, mesajla soruyorsunuz. Havuz şöyle oldu arkadaşlar. Hatta bu konuda biraz dertleşelim isterseniz. Biz havuzu yaptık. Yaptıktan sonra YouTube'a bir video koydum biliyorsunuz. Havuzun U R L'ini paylaştım, portunu paylaştım, kazmaya başladık. Ama videonun altına yapılan yorumlar benim hiç hoşuma gitmedi. Yani bazıları bu adam da tosuncuk gibi olacak, kaçıp gidecek gibi. İşte bazıları beş yüz dakika daha kazmadan benim ödemem niye gelmedi, işte sanki ödemesini çalmışız gibi böyle yorumlar yaptı. Sonra bu arkadaşların ödemeleri geldi, bizden özür dilediler. Herkesin e, ne kazdıysa son kuruşuna kadar ödendi arkadaşlar. E, şunu anladım ben. Bir kere Türkiye'de bir şeyi başardım demememin gerektiğini anladım. E, bir şeyi e, biz başardık, yaptık demeyeceğiz yani. Ekip olarak biz bunu demeyeceğiz. Böyle bir karar aldık. Ben de buradan size açıklamayacağım. Biz havuzu bitirdik. Artık bizim havuzumuzda Ethereum kazabilirsiniz, Raven kazabilirsiniz demeyeceğim arkadaşlar. Biz uluslararası arenaya açılacağız. Türkiye'de kendi havuzumuz var demeyeceğiz. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü bunu net düşünerek karar aldım. Türkiye'de kimseye bir şey başarmasına izin vermiyorlar yani. Yani psikolojik olarak vermiyorlar, öyle söyleyeyim. Yani herhangi bir şey yaptığınız zaman hemen taşlanmaya başlıyorsunuz. Bu beni çok rahatsız eden bir şey. Zaten zor bir iş. O yüzden havuz kısmı da böyle. Artık Garawell Usta havuz mavuz yapmıyor arkadaşlar. Yani böyle bir şey yok. Peki şu an ne yapıyorum? Ne kazıyorum ben? Hemen size şöyle ekrana alayım. Şu anda bakın Alephium'la Ethereum'u dual yapıyorum. Overclock ayarlarım da bu şekilde. M H'larım biraz değişiyor. Yani şurası üç yüz altmış sekiz ile üç yüz yetmiş dört arasında değişiyor. Normalde dört yüz M H veren bir rigti bu. Ama Alephium'la birlikte dual yaptığımda kazanç biraz değişiyor. Nasıl değişiyor? Ona da Hero Miners'ın sitesinden bakabiliriz. Bakın şurası dört yüz olsaydı, pardon altı yüz M H veren bir rigdi orası, yanlış söylüyorum. Totalde benim e, riglerimden bahsedeyim. Bir tane de şu var. Onu da göstermiş olayım. Bir tane de bu var. İkisini birlikte topladığımızda toplamda altı yüz M H veriyordu. Bu rigde dört yüz M H veriyordu. Bunun üzerinden bir hesap yapalım ilk önce. Sonra hepsinin üzerinden geçeriz. Şimdi Hero Miners'ın sitesine bir gelelim. Ben dört yüz M H kazıyor olsaydım, bakın Ethereum'da on altı nokta altmış üç dolar gelecekti. Şu anda üç yüz yetmiş M H ortalamayla kazıyor ve bana on beş nokta otuz sekiz getiriyor. Buna üç gigahertz'te Alephium eklenince ne oluyor? üç nokta altmış sekiz dolar daha ekleniyor. Dolayısıyla benim buradan bir iki nokta yedi dolar gibi falan, iki nokta yedi iki nokta sekiz gibi, şöyle tekrar bakalım. on nokta altmış üç, altmış sekiz, evet, üç dolar gibi benim bu işten bir karım oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla dual, e, Alephium dual yapmakta bir sakınca yok. Neden yok? Çünkü kartlarımın e, power değerlerini Alephium'da değiştirmiyorum. Ethereum'da ne kazıyorduysa, power ayarları neyse Alephium'da da o kalıyor ama ton da aynısı olmuyor arkadaşlar. Daha yüksek e, tüketiyor. Dolayısıyla tonu tercih etmedim. Power'ları buna müsait olmayanlar, altyapısı buna müsait olmayanlar, kablolarını çok fazla çoklayanlar vesaire zaten ton değil Alephium tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Bakın ben bugüne kadar bir şey tavsiye etmedim. Şimdi söylüyorum onu. Power'ları buna müsait olmayanlar, altyapısı yani kablolamaları çok fazla, mesela çift satadan besleyenler, işte sekiz pin kabloyu çoklayanlar vesaire. Ton kazdığınızda bura, bu kablolarda ark meydana gelir. Bu ark da kablolarınızı yakar. Böyle kararır kablolarınız. Sonra da ekran kartlarınız düzgün çalışmamaya başlar. E, bunun işte sıralı arızaya gider bu. Sıralı arıza ne demek? Önce kablo bozulur. Sonra ya ekran kartının sigortası ya da MOSFET'lerinde bir takım arızalar meydana gelebilir. O yüzden o manada düşük enerji tüketimi için Alephium'u tercih edebilirsiniz. Bakın üç bin altmış Ti ve üzeri kartlardaki ayarımız bu. Flight içinde ne var? Onu da gösterelim. Intensity yetmiş iki almışım. Normalde biliyorsunuz yetmiş dörtte kırılıyor ama e, altmış altılara kadar indiriyor bu dualde. yetmiş iki aldım bunu. Başka da ekstra yaptım, bakın bir ayar yok. Bu kadar. Diğer rigde ise durum şu.
Normalde otuz altı otuz yedi M H kazan üç bin altmış kartlar şu anda otuz üç nokta seksen dokuz civarında kazıyor. Ee, bu rigde totalde iki yüz M H'lık bir rigti. Ee, ama ne oldu şu anda? İşte şurayı topladığım zaman iki yüz seksen beş, iki yüz doksan iki M H'a dokuz yüz otuz beş M H, e, M H'da şey eklendi. E, e, Alephium eklendi. Dolayısıyla bu daha karlı hale geldi. Yani çok bir şey kaybetmeden daha karlı kazmaya başladı. Bunda şeyin etkeni de büyük. Şuradaki Tim Black şöyle göstereyim. O da aklınızda olsun. Tim Black Miner. Gerçekten A M D kartlarda ciddi M H artışı sağlıyor. Bu kartlarda ben çok fazla mesela yirmi dokuz kırk beşi hiç almamıştım R X altı bin altı yüzde, bu Tim Black'te alabildim. Bir tane de R X beş bin beş yüz X T kartım var. Bu da böyle bir bana ucuz denk geldi, öyle aldım arkadaşlar. Bir yerden böyle ucuz denk geldi, üç bin lira verip satın aldım bunu da. Böyle bir lige taktım. Eğer ihtiyacı olan arkadaşlar varsa bu ayarları deneyebilirler. Peki başka konu ne var? Elektrik faturaları ne olacak? Elektrik faturaları ne olacak? Arkadaşlar bu işi uzun vadeli düşünenler bir kere güneş paneli kuracaklar. Biliyorsunuz ben iki tane güneş paneli üreten firmanın firmayla anlaşmam var. Bu, bu fabrikaların ürünlerini satıyorum. Bana da ne fiyat alabilirsiniz? Piyasadan şöyle bir toplayın. Ne kadara kurabiliyorsunuz? İhtiyacınız ne? Bana da bir sorun. Yardımcı olabileceğim noktada çok cüzi bir karla size yardımcı olurum. Güneş paneli kuracaksınız. Yani bunu yapacak bir şey yok. Eğer yeriniz müsaitse, özellikle müstakilse güneş paneli kurabilirsiniz. Peki amorti süreleri ne kadar olacak? O riginize göre değişiyor arkadaşlar. Bana riginizin gücünüzü, gücünü göndereceksiniz. Ona göre bir hesap yapacağız. yirmi dört saat mi beslemek istiyorsunuz yoksa öz tüketim mi, yani sadece gündüz tüketmek mi istiyorsunuz veya e, gündüz fazla üretip e, ürettiğinizi hem e, şebekeye satmak hem de akşamleyin de şebekeden kullanmak mı istiyorsunuz? üç çeşit e, varyasyon var. E, bunların üzerinde değerlendirme yapmamız lazım. İsterseniz bununla ilgili bir canlı yayın da yaparız. Dersiniz ki benim şu kadar gücüm var. Abi sadece gündüz yapalım, şebekeye satalım. İşte akülerde olsun, yirmi dört saat sistem kendi kendini beslesin gibi böyle bir canlı yayın da yapabiliriz. Peki elektrik fiyatları düşer mi? Bilmiyorum ama politik olarak düşündüğüm zaman düşürmeleri gerekir yani. Bu kadar yüksek faturalarla bu halk, bu maaşlarla, bu yüksek faturalarla mücadele edebileceğini düşünmüyorum.
Bilmiyorum yani düşürmeleri gerekir. Devlet büyüklerimizden de düşürmelerini bekliyoruz. Rica ediyoruz, bekliyoruz. Ee, peki Ethereum ne olacak yani? Ethereum bitiyor abi. Haziran geliyor. Ee, ne olacak? Şimdi stake'e geçiyor. Stake şu, work şu, proof to proof şu falan diye anlatmayayım artık. Ee, bunları geçmiş videolardan bakın. Evet, bu adamlar stake etmeye geçmek istiyorlar. Yani daha doğrusu bu e, e, elektrik tüketimini e, enerji e, israfı olarak düşündükleri için zaten bütün coinlerde böyle hedef var hepsinde. Hepsinin roadmap'ına baktığınız zaman, yol haritalarına baktığınız zaman Proof of Stake var yani. İşin sonunda Proof of Stake var. Ethereum da buna geçecek. Ama şimdi bu nasıl olacak? Nasıl geçecek? Ne zaman geçer? İşte Haziran'da geçebiliriz. Yani en geç Haziran'da geçeriz demişlerdi Aralık ayında. Güncellemelere devam ettiler. Hala daha o stake güncellemeler zaten devam ediyor ve hepsi de başarılı gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu bizim aleyhimize olan bir şey. Peki e, yani beni mining'de tutan ne yani? Bugün riglerimi niye satmıyorum? Beni mining'de tutan ne? Arkadaşlar şimdi bu adamlar ne kadar da e, bu işin geliştiricisi ise de bir işe yön verecek olan paranın sahipleridir arkadaşlar. Paranın sahipleri kim ne derseniz deyin. Londra'daki bir bina deyin. Wall Street deyin. İşte Rothschild deyin, ne derseniz deyin. Bu paranın sahipleri buna müsaade etmesi gerekir. Yani nasıl müsaade? Bunu desteklemesi gerekir arkadaşlar. Şimdi ben, mesela ben çok zengin bir aileden olayım ve çok büyük bir yatırım yapmış olayım bununla ilgili. Mesela on milyar dolar ayırmış olayım bir köşeye ve bunu e, A S I C cihazlarla, ekran kartlarıyla doldurmuş ve bundan gelir elde ediyor olayım mesela. Ben bu işin gerçekleşmesini ister miyim? İstemem. Böyle adam çok mu? Evet çok. Bu beni düşündürüyor yani mining'in bitme noktasında. Çünkü e, gelirler gerçekten çok düşerse ne olur? O cihazların hepsi çöp olur. Veya başka bir amaçla kullanılır ama neredeyse yani yüzde doksan çöp olur çünkü çok fazla şey var. Çok fazla A S I C cihazı var, ekran kartı var. Yani şunun için de umutlanmayın bakın. Şöyle bir şey var Türkiye'de. Ben ekran kartımı alayım, R T X serisi alayım. Hı-hı. Sonra da ya diyor ekran mining biterse ben bunu bir oyuncuya satarım. Satarsın ama kaça satarsın? on bin liralık kartı bin liraya mı satarsın? Yani artık onu bilmiyorum. O yüzden e, beni bağlayan nokta bu. Anlatabildim mi tam bilmiyorum ama beni bu işe bağlayan nokta bu. Yani paranın sahipleri tamam stake'e geçiyoruz derse geçerler. Ama yok. E, ne kadar da biz desek ki e, işte blockchain bağımsızdır, şudur budur desek de Bilmiyorum, ben böyle düşünüyorum yani. Bu benim düşüncem. Kendinize yatırım tavsiyesi olarak almayın. Yani meşhur laf. Video e, şeyin altında da videonun altında bir disclaimer, e, sorumluluk reddi yayınlıyorum zaten. Söylediklerim beni ilgilendirir. Ben içtenlikle ne şuramda ne varsa size aynısını anlatmaya çalışıyorum. Böyle olur yani bu durum arkadaşlar. Yani bu soruyu çok soruyoruz birbirimize. E, ben de üzerinde düşünüyorum. Net bilecek bir şey yok. En kötü ne olur diye düşünüyorum. Kötü senaryo düşünüyorum. Yani Ethereum dedi ki çok idealist davrandı. Abi ben geçiyorum. Artık bu işe bağlandık. Vitalik de şunu diyebilir yani paranın sahibine. Benim bu kadar e, yatırımım var. Senin vakfına da şu kadar yardım yapayım ama Proof of Stake'e geçme. Daha bunu geciktir kısmında mesela olsa, sadece tahmin ediyorum. Olsa bile Vitalik de şunu der: abi bende o kadar Ethereum var ki senin vakfa yapacağın yatırımdan daha fazla ve stake'e geçtiğim zaman Ethereum'un değeri dört binden on bin dolara çıkma ihtimali var. Senin yapacağın yatırımdan daha fazla deyip böyle bir varsa böyle bir şeye gidebilir yani. Böyle bir hesaba gidip gidip artık bunu hızlandırabilirlerdi. O yüzden bunu net bilmiyoruz bakın. Net bilmiyoruz. Peki ne olur? Bağlayan bir unsur daha var beni. Onu da söyleyeyim. E, Alephium gibi, Toncoin gibi, Ergo, Raven gibi coinler var bakın. E, bunları da pumplayabilirler. Yani paranın sahibi bunlardan satın alır. Bunların değerini yükseltir. E, İşte yükseldikçe koşan ata binenler zaten çok olur. E, İşte coin'in değerini arttırır. Bu sefer onu kazmaya başlayabiliriz. Yani biraz daha bu işi sürdürebilirler. Yani benim içimden gelen düşündüğüm mantıksal şeyler bunlar arkadaşlar. Yani sizi aydınlatmak adına şu dediğim gibi şuradan ne geliyorsa ve şuradan ne geliyorsa size anlatmaya çalışıyorum. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Kısaca bir özet geçeyim dedim. Bayağıdır video çekmediğim için. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki, sonraki videoda görüşmek üzere.